Günaydın. Oo, sen bu kadar erken kalkıyorsun ha?
Kaçta yatarsa yatsın hiç sektirmez.
Aferin.
Eksik bir şey var mı Suzan teyze?
Yok yavrum, Bahriye Hanım bana da iş yaptırmıyor. Gözleme var menüde.
Elinize sağlık.
Ee, daha yemedin. Bir bak bakalım. Belki de beğenmeyeceksin.
Aa,
Neli seversin en çok?
her şeyle.
Ah, işte ben bayılırım böyle iştahlı çocuğa. Benim Cem var ya. Aa, iki lokma yesin doyuverir kadit. Bu ne bu böyle?
Dün akşamki mantılarınız için.
Ay, ay. Teşekkür ederim. Sen mantıya bu çiçekleri verdiysen bakalım buna ne vereceksin ha?
Ay ne isterseniz.
Maşallah bu da Mert gibi. Tam bulmuşlar birbirlerini. Ay bismillahirrahmanirrahim, gören de sevgi şefkat görmedi zanneder bu. <laughs> Tamam çocuğum. Aa, aa. Ay nasıl yapıştı? Kızım. E yavrum sen bana böyleysen annene kim bilir neler yapıyorsun. Bunaltıyorsundur sen kadını. Aman ne yapalım? Sevgi böceğiymiş bu.
Kelebek o kelebek.
Kara böcek. Canım. Kelebekçim. Bak ben akşam buradayım. İstediğin kadar öpüşür koklaşırız seninle, tamam mı? Çok şükür aslanlar gibi bir evlat yetiştirdim. E sen de zengin bir kadınla evlendin. O sayede biz okul parasını da rahat rahat ödedik.
Teyze.
<laughs> Aman be, takılıyorum işte sana. Her kuruşunu kendim verdim, biliyorum. Senin hakkın ödenmez. Ah, ah. Karının bana sesini yükselttiğini de unutmadım ha.
Teyzeciğim. Lütfen yapma, yapma, yapma.
Nasıl taşa dönüşmedi inanamıyorum zaten.
Sen ne konuşuyorsun oradan? Sen gel bakayım buraya sen. Sen gel bakayım buraya sen. Sen gel bakayım sen yaramaz seni seni seni. Bu kıza iyi bakacaksın bak vallahi.
Tamam Cici anne, çok sıktı, boğuluyorum.
Daha da beter yaparım ona göre. Tamam mı? İşte bir kara böcek de geldi kondu omuzuma. Buyurun.
Ya.
Bana bakın. Sizin zaten doğru düzgün evinizde olduğunuz yok. Kalkın gelin Ankara'ya bana. Cem de serbest nasıl olsa size bir güzel Ankara gezdirsin ha.
Tamam vallahi çok güzel olur. Süper program, deve eğleniriz.
Annem haklı bak. Ne zaman sıkılırsanız, bunalırsanız gelin Ankara'ya, tamam?
Olur geliriz.
Meleğe de selam söylersin.
Söylerim.
Her şey için çok teşekkür ederim sana. Babacığınla aranızdaki meseleyi inşallah halledersin.
Keşke dediğiniz kadar kolay olsa.
Benim eski halim olacaktı. Onun kafasına vura vura anlatırdım ben ama... Ne yapalım, bekleyeceksin, bir gün anlayacak o da hatasını. Dua edelim de çok geç olmasın. Suzan. Hadi sağ ol.
Güle güle gidin.
Sağ olasın. Sağ olasın. Hadi.
Yolunuz açık olsun.
Çok teşekkürler.